Duyduğumuz sesi deprem zannettik. Bu sebepten ötürü Acelecele hemen sokaklara atladık. Çünkü biz 21 sene önce bir deprem yaşadık hafızalardan unutamayacağımız. Acılarımız oldu. Tekrardan yine aynı şeyleri yaşayacağımızı düşünerek bir anda dışarıya sallık kendimizi. Aradan bir 5-10 dakika zaman geçti. Duyduk ki buraya 30 kilometre uzaklıkta olan Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası patlamış. Öncelikle tabii ki önce can demişler sonra canan demişler. Ailelerimizi aradık. Çünkü hepimizin sorumlu olduğu insanlar var. Acaba onlar korktular mı, ürktüler mi, onlar olayı nasıl algılayıp da tepki verdiklerini bilemediğimiz için onlara ulaşmaya çalıştık. Öğrendik ki patlamaymış bu, bir deprem değilmiş. İçimiz bir nebze rahatladı ama o fabrikanın içerisinde yaralanan veya vefat eden insanlar olmuş. Bunu öğrendiğimizde de çok üzüldük. 1999 depremi yaşayan insanlar olarak biz duyduğumuz en ufak bir gürültüde kendimizi sokağa atan insanlarız. Ve çıkan gürültünün ne olduğunu öğrenene kadar kendimizi iş yerlerine sokamadık. Çünkü psikolojimiz gerçekten o günlerde çok bozuldu. Tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemedik.